Merhaba, hoş geldin. Günümüzde kolay bulunabilen, bizlere sıradan gelen bazı şeyler bir zamanlar zor bulunan değerli şeylerdi. Bu yüzden tarihi değerlendirirken günümüz şartlarına göre değil, o günün şartlarına göre anlamaya ve değerlendirmeye çalışırsak daha doğru sonuca ulaşabiliriz. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi ananas, kralların meyvesi ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabına bakalım. İyi seyirler. İngiltere Kralı 2. Charles'ın 1675 yılında çizilmiş olan bir tablosu vardır. Bu tablo bizlere son derece enteresan ve ilginç gelir. Tabloda İngiltere kralı dizine kadar uzanan bir ceketle pantolon giymiştir. Kral son derece gösterişli bir bahçede resmedilmiştir. Kralın yanında iki tane av köpeği vardır. Kralın hemen önünde ise dizleri üzerine çökmüş ve krala bir şey uzatırken resmedilmiş bir adam vardır. Bu adam John Rose isimli bir bahçıvandır. Krala uzattığı şey ise bir ananastır. Tablonun asıl ilginç olan noktası ise işte burasıdır. Bizler bugünün şartlarına göre düşündüğümüzde bir adam krala neden dizlerinin üzerinde çöküp de ananas veriyor diye düşünebiliriz. Bize komik gelebilir. Çok saçma da gelebilir. Krala verecek bir şey bulamadı da ananas mı verdi diye düşünebiliriz. Bu tabloda açıkça bir sembolizm vardır. Rastgele çizilmiş bir tablo değildir. Burada ananas bizzat gösterilmek ve vurgulanmak istenmiştir. Tablonun çizildiği 1675 yılına dönecek olursak o dönemde İngiltere'de ananas son derece zor bulunan bir meyveydi. Çünkü ananas Batı Hint adalarından yani Karayipler'den ithal ediliyordu. Burası yeni keşfedilmiş olan Amerika kıtasının olduğu yerdeydi ve İngiltere'ye çok uzak bir mesafedeydi. İthal edilen ananaslar oldukça uzun bir yolculuktan sonra İngiltere'ye varabiliyordu ve bu yolculukta çoğu ananas bozuluyordu, çok azı İngiltere'ye sağlam olarak gidebiliyordu. Ananas o devirde o kadar önemli bir meyveydi ki kralların meyvesi olarak adlandırılıyordu. Bu şekilde adlandırılmasının bir sebebi de ananasın tepesindeki yapraksı taçtı. Ananas İngiltere'de zenginlik ve gücün sembolüydü. Tablodaki ananas statü sembolünün ötesinde çok daha farklı anlama da geliyordu.
Bu ananas İngiltere'nin deniz ticaretinde bir güç olarak yükselmeye başladığını gösteriyordu. Özellikle Karayipler'de hakimiyeti ele geçirdiğini simgeliyordu. Tabloya dair söylenebilecek diğer bir şey ise o dönemde ananasın alışılmışın dışında sıra dışı bir meyve olmasıdır. İngiltere Kralı 2. Charles'ın Bahçıvan John Ross'tan aldığı ananas İngiltere'de yetişen ilk ananastır. Fakat bu ananas baştan itibaren İngiltere'de yetişmemiştir. Sadece İngiltere'de olgunlaşmıştır. Ama bu bile o dönem için oldukça önemli bir başarıydı. Kısacası günümüz şartlarına göre düşündüğümüzde ananas sıradan bir meyve olsa da o dönemde ne kadar önemli bir meyve olduğunu ve ne anlama geldiğini bu tabloyla görebiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.